Lan! Hayvanın oğlu hayvan. Babanı unutma.
Öyle ben.
Karşı dolu. Karşı oda dolu. Geliyor, mumyalı var.
Yanımızda.
Oy. Buranın mumyası benim lan.
Tam bu oraya ne ara girdiler?
Çakal. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Bravo. Lan şaka yaptım oğlum, şaka lan.
Bitmeyin.
Bitti bitti. Yok burada burada.
Ramazan bitme. Öyle bir yok.
Vurdum baya. Yatır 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 yatır. Vurdun mu onu? Aa burada. İki baygın. Oğlum ben size yemini bozdum deyince şaka mı yaptım zannediyorsunuz?
Beni kaldıracaksınız mı lan?
Ha? Lan nerede? Aa oğlum.
Ramazan.
Lan oğlum sen kime yumruk atıyorsun lan? Lan dur geldi.
Aa abi geldim sana. Ben seni hiç duymadım.
Adam geldi. Oğlum yeminimi bozdum dedim lan. Yeminimi bozdum lan. Anlamıyorsunuz mu?
Helal bro. Bitiriyor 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 Emir yukarıda.
Baydım bir tane. Çok iyi. O bir can yakmıştır Emir.
Marked a location. Watch out!
Nereden aldı?
Oo bunlar dağılmışlar. Karşımda bayıldı o da. Onu başka yer vurdu. Lan!
Arka arka. Geldi adam geldi lan. Bir tane daha var, bir tane daha.
Lan oğlum niye atladın?
İpte ipte ya.
İpte.
Görüyorum. Dur gelsin.
Watch out!
Bitirmeye geldi.
Adamına geldi, adamına o.
Altta arkadaşını tutuyor.
Marked a location.
Ya oğlum nasıl bir oyun oynuyorsunuz ya? Gerçekten ya.
İşsiz herifler.
Bot vur la beni.
Watch out! Watch out!
Geliyorum. Ramazan oradalar mı?
Ya gelme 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 abi, öldüm ben. İçeride adam.
Allah bayılttım lan. Tüh.
Bant elmas koymuş ismini bir de.
Helal olsun dayı oğlu. Vallahi ayıp lan. Oğlum bari şunu biteydim öyle vuraydın la.
Sana bana bunu göstereceğim.
Ayıp la sana. Vur hadi vur. Helal.
Emir geliyorum sana.
Arapmış oğlum zaten.
Yumruk diyor bak bak.
Ve kansız köpek gördüm.
Oğlum bu Türklere yumruklama sevdası nereden geliyor lan size?
İki tane koydum ona. Öldü o. Var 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 var.
Öldürür bitirirsin anlarım da yani bu yumruk olayı ne?
Var daha Emir üstünde.
Bir daha denk gelmeyeceğim.
Bir daha var. Hop. Çekerim öyle kafana. Gibi kayıyorum şimdi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ateş eden olursa küfür ederim. Evet.